He maşallah be, asker bunlar, asker. Bir de asker selamı verseler. Abiler çok çok üst düzey çift tepeler on adet. Hepsi bembeyaz, hepsi iri, hepsi ayaklı, hepsi fizikli. Hepsinin tepesi, perçimi mükemmel. Abi iyi kuş isteyen varsa tabanlı bir şekilde vereceğiz. on tane var burada. Onun da tepesi, perçimi çok güzel. İki takım hazır eşli var. Kuşlara bakın abi. Dişinin güzelliğine bakın maşallah. Şurada zaten bir erkek var. Tansiyon düşürür. Arkada arkada. Şu da aynı şekilde. Çok iri. Dişi çok iri. Çok çok iri. Abi hayvan, şurada bir erkek var. Bakın tek başına şampiyon olur. Tek başına bin iki bin lira yapacak hayvan var şurada. Abi kuşları içinden ayırmadım. Hani iyisini seçeyim de kötüsünü vereyim yapmadım. Toplu bir şekilde abi. Dişilerin güzelliğine bakın be. Hepsi de full ayaklı. İyi beyaz isteyen varsa abi bunları sahiplensin. İki takım hazır anaç var işlerinde. Yukarı aşağıda eşit gibi duruyorlar. Dediğim gibi çok çok güzel kuşlar var. Şu dişinin güzelliğine bir bakın. Tüyde olanlar var. Tüyden çıkacaklar var. Şu dişi de aynı şekilde çok güzel. Şu dişi genç bir dişi. Güzel çıkacak. Paçaları gelecek. Şu yine aynı şekilde çok çok iyi. Abi baksanız asker gibiler maşallah. Hepsi dik vücut. Yani vücut yapıları çok çok iyi. Hani masa salamına koyarsınız ya dik duruşlardan. Şu zaten onun eşi de yanındaki sanırım. Bunlar da böyle bir takım anaç. Hayvana bir bakın abi. Bir buçuk iki bin liralık kuşlar arkadaşlar bunlar. Küçük bir taban koyacağım. Kaldığı yerde de vereceğim. on adet. on adet. Onu da mükemmel. Evet oğlum dur yardım edeyim sana. Hoppa geç bakalım. Geç oğlum. Abi iyi kuş sahibi olmak isteyen abilerim, kardeşlerim kaçırmasınlar. on adet. İki takım hazır eşli var içlerinde. Kuşların hepsinin ayakları mayakları full abi. Kötü kuş yok burada. Hepsi kar gibi. Gülleri tepeleri mükemmel. Bir kümes kuş. Abi YouTube yayınlarımız pazar günleri son gaz devam ediyor. Oraya da herkesi beklerim her pazar saat yirmi birde.